Erdal Bey, iyi günler, hayırlı Ramazanlar. Ee, bir binamıza beraber bir bakalım, inceleyelim. T K G M'den tapudan baktığımız zaman altmış üç altmış altı ada on dört parselde yedi yüz yirmi altı metrekare üzerine kurulu, arsa üzerine kurulu binamız. Belediye kayıtlarında bu şekilde gözüküyor. Daha binamızın ismi hani kayıt altında olmadığı için burada gözükmüyor. Bir imar bilgilerine bakacak olursak da yine burada imar bilgilerini belediyeden bulabiliriz. Emsalimiz, taksimiz burada gözüküyor. Şu an için ihtiyacımız yok. Devam edelim. Şimdi bölgemizde hani sıfır ilanlara baktığımız zaman e, bir artı bir, e, burada birkaç tane ilan var. bir milyon iki yüz yirmiye var. elli metrekare bir artı bir giriş katı. Bir tane de burada birinci katta var. bir iki yüz kırk. E, birinci kat. Bu biraz uzakta, bize çok emsal teşkil etmiyor ama yine bir iki yüz civarında. Bu tarafta da yine bir iki yüz yirmi altı civarında satılık bir, e, bir artı bir daireler bulunmakta. Bunlardan bir tanesi hemen bize yakın olan Avrupa Hastanesi'nin arkasında e, bu şekilde doğalgaz kombili, içinde ankastre seti olan gördüğünüz gibi sıfır bir artı birimiz bir milyon iki yüz yirmiden şu anda hali hazırda satışta. Bunu siz de baktığınız zaman zaten sahibi burada görebilirsiniz. Devam edelim. Kiralıklara bakacak olursak aşağıdaki e, dükkan için bölgedeki tüm kiralık ilanları, iş yeri kiralık ilanları şu andaki haritamızda gözüküyor. Buradan baktığımız zaman da e, az çok hani ilanlar var. Ben bize yakın olanlardan birkaç tanesini seçtim. Bizim binamıza yakın olan. Bizim binamız bakın Avrupa Hastanesi burada. Bizim binamız burada. Buna göre bakacak olursak birkaç tane. Hemen bu Avrupa Hastanesi'nin bizim sokağımızın, sizin binanızın bulunduğu sokağın üst kısmında bulunan bir ilan. Burası dokuz bin T L istiyor. üç yüz altmış metrekare alana. E, zaten gerekli hesaplamayı yaptığımızda metrekaresinin üç yüz altmış T L'nin üç yüz altmış bir T L olduğunu görüyoruz. Diğer ilana bakalım.
Bakın burada ana cadde üzerinde burası. Bizim oraya da yakın. Ana cadde üzerinde seksen metrekarelik bir iş yeri kırk bin T L istiyor. Hesaplamasını yaptığımızda burasının metrekare birim fiyatı yine beş yüz T L olduğunu görüyoruz. Ben size buralar hakkında e, ayrıntılı sunumu zaten P D F olarak e, WhatsApp'tan da göndereceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Onlar da siz baktıktan sonra hani buranın e, kaçtan kiraya verebiliriz onu tekrar sizinle değerlendirelim, konuşalım istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
When the mama sing us to sleep.